Eşiniz ya da ebeveyniniz sizi aşırı sıkıyor mu? Yediğinize, içtiğinize, dışarı çıkarken nasıl giyindiğinize, kaçta döneceğinize, ne kadar erken veya geç döneceğinize sürekli karışıyor mu? Siz dışarıdayken sürekli sizi arıyor mu? Çok mu baskıcı? Bana gelen danışanlarda genel olarak konuşursam gördüğüm modellerden bir tanesi de bu. Bundan dolayı çok rahatsız olan, bazen ebeveynden bu durumu şikayet eden, bazen eşinden beni nefes aldırmıyor, çok sıkıyor. Hiçbir yere markete giderken bile sorguluyor. Sürekli üstünde bir baskı var dediklerinde arkasını yokladığımda ne yazık ki bunu yapan kişilerin eşlerini aldattığını görüyorum. Yapmaması gereken bir şeyi yaptığı için aynı şekilde kendi partnerlerinin de veya çocuklarının da aynı şeylere maruz kalacağını veya karşısındaki kişinin onun için kendi hissettiği, dışarıda hissettiği duyguları hissedebileceğinden korkuyorlar. Aslında bu hiç de hoş bir durum değil. Bunu herkes için söyleyemem. Ama gelen danışanlarımın ne yazık ki çoğunda yaşadıkları durum bu. Aşırı baskıcı bir aile, aşırı baskıcı bir ebeveyn, nefes aldırmayan, her şeyine karışan, özellikle dışarı çıkartmayan, dışarı çıkarttığında da onunla beraber kafeye kadar takip eden, okula kadar izleyen veya eğer eşi ise eşini gizlice izleyen, onun kıyafetine karışan, onun davranışlarına karışan, saat kaçta döndüğünü adım adım takip eden bu partnerlerin kendi hayatlarında aslında aldatma gerçekleştirdiklerini görüyorum. Ve işin ilginç tarafı da şu, bazen o kadar rahatlar ki kendileri bir yere gitmek istediklerinde ben tatile gideceğim, arkadaşlarımla beraberim, bana karışma diyorlar. 3-4 arkadaş Antalya'ya gidiyorum, orada bir hafta tatil yapacağım. Peki baskıya uğrayan kişi diyor ki ben gitmek istiyorum, sen hayatta gidemezsin. Niye? İşte sen gidemezsin. Yani kendisinin buna hakkı var. Kendisi her türlü şeyi yapabilir ama partneri nefes bile alamaz, dışarı çıkamaz. Ne kadar adaletsiz değil mi?
İşte böyle bir durumda o ilişkiyi gerçekten sorgulamak lazım. O ilişkiyi götürmek veya sonlandırmak konusuna belki bakmak lazım. Belki farklı alternatiflere bakmak lazım. Çünkü bu ilişkideki kişinin değişmesini beklemek aslında sonsuzluğu beklemek gibi olacaktır. Aynı baskıya, aynı özgürlük kısıtlamasına hayatınız boyunca katlanmaya değer mi? Bunun cevabını siz vereceksiniz. Umarım en doğru kararı kendiniz için verirsiniz. Sevgiler.